Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Bugün tarihlerimiz beş Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesini gösteriyor. Yeni bir haftaya başladık. Ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün e, gündemimizde neler var? Almanya'da altı ay süren belirsizlikten sonra hükümet resmen kuruldu. Bununla ilgili detaylar var. Yine Türkiye'den yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarına yönelik önemli bir gelişme var. Hatta e, müjde diyebiliriz çünkü gerçekten e, uzun süredir beklenen e, bazı adımlarla ilgili nihayet ışık göründü, onu da söyleyelim. Yine Almanya'da emeklileri ilgilendiren e, önemli gelişmeler var. Özellikle emeklilik puanı, bu çok önemli. Gerçekten tüm emeklileri ve emekli olacakları çok yakından ilgilendiriyor. Onunla ilgili güzel gelişmeler var. Son olarak Avrupa'da hafta sonu e, önemli bir yarışma vardır. Onun detaylarını da sizlerle paylaşacağım. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya altı ay süren siyasi belirsizliğin ardından yeni bir hükümete kavuştu. C D U, C S U ve S P D partileri Almanya için sorumluluk başlıklı yüz kırk dört sayfalık anlaşmayı imzalayarak siyah kırmızı koalisyonu resmen kurdu. Friedrich Merz'in başbakanlığa giden yolu açılırken gözler şimdi yeni kabinenin icraatlerine çevrildi.
Almanya'da iki bin yirmi beş seçimlerinin ardından C D U, C S U ve S P D partileri ortak koalisyon kurmak üzere anlaşma sağladı. yüz kırk dört sayfalık Almanya için sorumluluk başlıklı koalisyon metni Berlin'de imzalandı. Friedrich Merz'in salı günü başbakan seçilmesi bekleniyor. beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Berlin'de düzenlenen törenle C D U, C S U ve S P D liderleri yeni koalisyon anlaşmasını imzaladı.
Unterschreiben.
Almanya için sorumluluk başlığını taşıyan yüz kırk dört sayfalık belge, Almanya Federal Cumhuriyeti'nin tarihindeki beşinci siyah-kırmızı koalisyonu resmen başlatmış oldu. S P D koalisyon anlaşması öncesi yeni kabinede yer alacak bakanlarını açıkladı. C D U ve C S U'nun da görev paylaşımıyla birlikte hükümetin şekillenmesi bekleniyor. Kabine üyeleri Merz'in yemininden sonra göreve başlayacak. Almanya, S P D, Yeşiller, F D P'den oluşan eski trafik lambası koalisyonunun çöküşünden tam altı ay sonra yeni bir çoğunluk hükümetine kavuştu. Gözler şimdi yaz aylarına kadar Merz hükümetinin ilk somut adımlarına çevrildi.
Evet değerli izleyicilerim, Almanya'da altı aylık süren belirsizlik sonrası anlaşma metni nihayete kavuştu, imzalar atıldı. Ee, hükümet böylece resmen kurulmuş oldu. Ee, Başbakanlık seçimi gerçekleştirecek artık mecliste. Tabii hükümetin kurulması sorunların bir anda çözüm bulmasına da yol açmıyor. Hükümetin önünde gerçekten çok zorlu bir süreç var. Çünkü e, acil bekleyen birçok çözüm var. E, mesela ekonomiyle ilgili hükümetin atması gereken çok acil adımlar var ki hükümette ilk icraatlerinden birinin ekonomiyi canlandırmak olduğunu söylüyor. Yine e, hükümetin öncelik verdiği meselelerden biri de düzensiz göç. E, tabii son dönemde özellikle Almanya'da aşırı sağ partinin, A F D'nin e, bir oy kazanması var. Rekor düzeyde bir oy artışı söz konusu. Bununla ilgili de hükümetin e, özellikle vatandaşların memnuniyetsizlik duyduğu konularla ilgili atmak istediği adımlar var. İşte onlardan biri de düzensiz göçtü. Yine bütçelerle ilgili sıkıntılar var. Almanya'da iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı bütçesi. Bununla ilgili de adımlar atılacak. Son olarak dış politika tabii ki e, Rusya-Ukrayna krizi devam ediyor. Amerika'nın Avrupa'ya dönük bakışında da son dönemde bir değişiklik e, söz konusu. Rusya'nın tehditleri, Avrupa ile olası bir savaş. Maalesef e, tabii bu da gündemde. Almanya'yı onun için çok önemli bir e, dönem bekliyor. Çok önemli de bir süreç bekliyor. Almanya'nın müstakbel e, Başbakanı Merz de e, yeni kurulan koalisyonu icraatçı bir koalisyon olarak nitelendirdi. E, bakalım bundan sonra atılacak adımlar nasıl olacak? E, bunları takip edeceğiz. Yarın da önemli gelişmeler var mecliste. Şimdi değerli izleyicilerim, Türkiye'ye uzanacağız. Çünkü Türkiye yurt dışında yaşayan vatandaşlarına yönelik dev bir hamleye hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulan planda İstanbul, Ankara ve İzmir gibi şehirlerde yurt dışında yaşayan Türklere özel TOKİ konut projeleri hayata geçirilecek. Ayrıca yurt dışında askerlik yapanların hizmetlerinin Türkiye tarafından tanınması ve diğer önemli bir nokta ise araçlarının Türkiye'de kalma süresinin uzatılması gibi Avrupa'da yaşayan Türkleri de yakından ilgilendiren birçok kolaylık söz konusu olacak. Şimdi bunun detaylarına bakalım.
Türkiye'den Avrupa'da yaşayan Türkleri memnun edecek yeni bir adım geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulan yeni planda yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarına yönelik TOKİ konut projeleri, askerlik tanıması ve yurt dışı plakalı araçların Türkiye'de kalma süreleri gibi önemli düzenlemeler yer alıyor. Yurt dışında yaşayan Türklerin Türkiye'de ev sahibi olmasını kolaylaştırmak amacıyla başta İstanbul, Ankara, Bursa ve İzmir olmak üzere birçok şehirde yeni TOKİ projeleri başlatılacak. Yurt dışındaki Türk vatandaşları bu projelerden özel kontenjanlarla faydalanabilecek. Sunumda yer alan bir diğer başlıksa askerlik konusu. Yurt dışında yaşayıp bulundukları ülkelerde askerlik yapan vatandaşların bu hizmetlerinin Türkiye tarafından tanınması için ikili anlaşmalar çerçevesinde düzenlemeler yapılacak.
Ayrıca Türkiye'ye geçici ithalat kapsamında getirilen araçlar için uygulanan yedi yüz otuz günlük bekleme süresi sonrası yeniden getirme hakkı için gereken yüz seksen beş günlük yurt dışı kalma şartı otuz güne düşürülecek. Her yıl yurt dışındaki on bin genç, Türkiye'de eğitim, kariyer geliştirme ve kültürel programlara katılmak üzere ülkeye davet edilecek. Bu sayede genç kuşakların Türkiye ile bağları güçlendirilecek. Sunumda ayrıca çifte vatandaşlıkla ilgili destekleyici adımların da sürdürüleceği belirtildi.
Evet, gerçekten Avrupa'da yaşayan Türklerin uzun süredir beklediği birçok müjde var. Ee, onu söyleyelim. Artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da sunuldu. Ee, bu e, paket e, bundan sonra artık e, hangi adımlar atılacak onu takip edeceğiz. Ancak şunu söyleyelim, sizden de uzun süredir e, mesajlar alıyorduk. Avrupa'da yaşayan Türklere yönelik malum e, geçtiğimiz seçim sürecinde bazı vaatlerde bulunmuştu AK Parti. Bununla ilgili son dönemde e, hangi adımlar atıldı ya da atılacak, e, son durum nedir diye soruyordunuz. İşte bununla ilgili e, yeni bir gelişme, e, birçok insanın merakla beklediği yurt dışı plakalı araçların Türkiye'de kalma süreleri. Malum dört yıla çıkarıldı emekliler için, ancak e, dört yıl sonrası Avrupa'ya yine bir altı aylık kalma süresi e, gerekiyor ki yeniden Türkiye'ye girebilsin araçlar. Ancak yeni sunulan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulan planda bunun otuz güne düşürülmesi planlanıyor. E, bu çok önemli e, çünkü gerçekten milleti birçok kişinin e, beklediği, özellikle de Avrupa'da yaşayan emeklilerin e, çözüme kavuşmasını merakla beklediği bir sorun. E, tabii yine askerlik. Malum Türk vatandaşlığına geçen herkesin askerlikle ilgili e, erkeklerin e, bu süreci tamamlaması gerekiyor. İşte onunla ilgili de bir adım atacak e, devlet, onu anlıyoruz. Yurt dışında e, bununla ilgili herhangi bir e, askerlik hizmetini yapanların Türkiye'de de yapmış olması tabii planlanıyor. Diğer bir önemli nokta ise TOKİ. Malum son dönemde özellikle Türkiye'de emlak fiyatları oldukça yükseldi. Tabii korona sonrası tüm dünyada yükselen bu artış Türkiye'ye de yansıdı. Ee, Avrupa'da yaşayan Türkler için de emlak fiyatları oldukça pahalı. İşte TOKİ'nin de böyle bir proje yapması Avrupa'da yaşayan Türklere, Türklere özel gerçekten çok önemli. Ee, şimdi bu sunulan planın, paketin e, hangi evrede nasıl yasalaşacağını e, tabii takip edeceğiz, merak ediyoruz. Diğer bir nokta ise emeklilere çalışma hakkı. Bununla ilgili de e, hangi adımlar var? İlerleyen dönemde de bu süreçle ilgili de e, takiplerimiz olacak. Bakalım bununla ilgili de adımlar atılacak mı göreceğiz. Şimdi Almanya'da yaşayan emeklilerle ilgili de önemli bir gelişme var. Almanya'da yaklaşık yirmi bir milyon emekli ilgilendiren maaş zammı resmen onaylandı. bir Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren maaşlara yüzde üç nokta yetmiş dört oranında zam geliyor. Ortalama maaş alan bir emekli ayda altmış altı euro daha fazla alacak. Öte yandan Çalışma Bakanlığı yeni emeklilik puanı değerini de açıkladı. Bu da Almanya'da yaşayan emekliler için oldukça önemli. İzleyelim.
Almanya'da görev süresi sona ermekte olan federal hükümet emekli maaşlarına yapılacak yüzde üç virgül yetmiş dörtlük artışı resmen onayladı.
Bitte ich Sie einfach nochmal anzusetzen und so, dass wir auch in die Befragung des Bundeskanzlers gehen können.
Zam bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olacak. Hükümet bu artışın enflasyonun üzerinde olduğunu ve emeklilerin alım gücünü korumayı hedeflediğini açıkladı. Federal Çalışma Bakanlığı tarafından paylaşılan tabloya göre yeni zamla birlikte bin euro brüt maaş alan bir emeklinin maaşı otuz yedi euro artacak. bin iki yüz euroda bu artış kırk dört euro, bin beş yüz euroda elli altı euro, iki bin euroda da yetmiş dört euro olacak. Öte yandan Çalışma Bakanlığı'na göre Rentenwert yani emeklilik puanının değeri şu anki otuz dokuz euro otuz iki sentten kırk euro yetmiş dokuz sente çıkarılacak. Ortalama kazançla kırk beş yıl çalışmış bir kişinin standart emeklilik maaşı bu zamla birlikte aylık altmış altı euro on beş sent artacak.
Evet değerli izleyicilerim, e, tabii emeklilik sistemi Almanya'da e, kan alıyor. Onu söylemek gerekir, altını da çizmek gerekir. Az önce hükümet kuruldu dedik. Hükümetin acil atması gereken, yapması gereken e, eylemler var. E, bunlardan biri de emeklilik. Onu da vurgulamak gerekir. Tabii emeklilik puanının yükseltilmesi maaşlara yansıyacak. Bu güzel bir gelişme. Ancak e, Temmuz ayında yapılacak zam miktarı çok da öyle herkesi memnun edecek bir zam miktarı değil. Onun altını çizelim. E, hükümet bunu çok büyük bir zam olarak duyurdu, lanse ediyor. Ancak şöyle baktığımız zaman brüt maaş üzerinden bin euro emekli maaşı alan bir kişinin emekli maaşı otuz yedi euro artacak. Yani bin euro emekli maaşı alıyorsanız brüt bin otuz yedi euro alacaksınız. Zam sonrası Ağustos ayı itibariyle bin üç yüz euro alıyorsanız kırk sekiz euro artacak. bin üç yüz kırk sekiz, bin altı yüz euro emekli maaşı alıyorsanız da e, brüt yine bin altı yüz elli dokuz alacaksınız. Yani aylık ortalama elli euroluk bir zamdan bahsediyoruz ki e, daha önce de enflasyon rakamlarını, Almanya'da gıdalardaki artışı sizlerle paylaşmıştık. E, yani oradaki artışla buradaki zamı karşılaştırdığımız zaman devasa bir fark var. Gerçekten insanların e, hayat pahalılığı belini büküyor. Onun için böyle çok e, hani büyütecek bir zam miktarı burada yok. Onun altını bir kez daha çizelim. Ancak hükümetin atacağı adımlar önemli. Yeni hükümetin bakalım bununla ilgili nasıl adımlar atacak onu da göreceğiz. Şimdi Almanya'da hafta sonu önemli bir yarışma vardı. Avrupa'da Kur'an-ı Kerim'le dolu dolu bir hafta sonu yaşandı. İslam Toplumu Milli Görüş tarafından düzenlenen üçüncü Avrupa Hafızlık Yarışması üç farklı kategoride ezber yarışıyla gerçekleşti. on, yirmi ve otuz cüz kategorilerinde yarışan genç hafız adayları arasında birincilikler Hannover, Düsseldorf ve Kuzey Hollanda'ya gitti.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarının hazırlayıp sunmuş olduğu üçüncü Avrupa Hafızlık Yarışması finaline hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Avrupa'da hafta sonu Kur'an ziyafeti vardı. İslam Toplumu Milli Görüş İrşad Başkanlığı'nın düzenlediği üçüncü Avrupa Hafızlık Yarışması sonuçlandı.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم.
Yarışma üç kategoride yapıldı. Birinci kategoride Kur'an'dan on cüz ezberleyen hafız adayları yarıştı. İkinci grupta ise yirmi cüz ezberleyen hafız adayları yer aldı. Üçüncü grupta da Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezberleyen, yani otuz cüzü de ezberleyen hafız adayları yer aldı.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Yarışmada birincilikleri Hannover bölgesinden Yasin Zeynel Akdeniz, Düsseldorf bölgesinden Muhammed Talha Kurt ve Kuzey Hollanda bölgesinden Emirhan Yaşar elde etti.
Kuzey Hollanda bölgesinden Emirhan Yaşar.
Yarışmaya katılarak bir selamlama konuşması yapan İ G M G Genel Başkanı Kemal Ergün, Kur'an öğrenen bu gençlerin Avrupa'da rol model olacaklarına dikkat çekti.
Hamdolsun Allah'a yüz iki tane hafızlık kursunu Cenab-ı Hak bu teşkilata açmayı nasip etti. Ve bir hayalimiz vardı bizim. Hafız İmam Hatipler olsun bu teşkilatta. Kendi yavrularımız yetişsin, doktor olsun, öğretmen olsun, mühendis olsun, doktor önlüğünü çıkartsın, camiye gelsin, cuma hutbesini, cuma vaazını yapsın, imam cübbesini giysin, rol model olsun kardeşlerine.
Yarışmanın jüri heyetinde Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Emin Maşalı ile birlikte aynı üniversiteden Doktor Hidayet Ayan, Diyanet İşleri Başkanlığı Kıraat Kurulu üyesi Ali Özgelen ve İ G M G Hafızlık Sorumlusu Gürsel Turhan yer aldı.
Hafızlık çalışmalarına bundan iki bin on dört yılı itibariyle başladık. Tam on bir yıl oldu. on bir yıldan beri teşkilatımızın tam yirmi sekiz bölgesinde, yüz iki noktasında, yüz iki kurumumuzda bu hizmetler devam ediyor.
İ G M G çatısı altında iki bin on dörtte kurumsal olarak başlayan hafızlık çalışmaları bugün yirmi altı bölgede yüz üç farklı kurumda devam ediyor. Bugüne kadar üç yüzün üzerinde öğrenci hafızlığını tamamlayarak belge almaya hak kazandı.
Yunus Emre Koçak, Kuzey Hollanda bölgesi. Allah her birinden razı olsun.
Evet değerli izleyicilerim, gerçekten çok özel bir yarışmaydı. Biz de bu yarışmaya katılan herkesi tebrik ediyoruz. Tüm gençlerimizi aldığı derece ne olursa olsun gerçekten çok önemli bir hizmet. Ee, Allah sayılarını artırsın. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.